İlk yardım nedir? Kaza anında ya da beklenmedik olaylar durumunda, afetlerde, olay yerinde sağlık profesyonelleri gelene kadar hasta veya yaralının yaşamını sürdürebilmesi, var olan durumunu koruyabilmesi için çevreden bulduğumuz malzemelerle yaptığımız ilaçsız müdahalelere ilk yardım diyoruz. İlk yardımın temel uygulamaları K B K yani koruma, bildirme ve kurtarmadır. Koruma içerisinde yaptığımız şey olay değerlendirmesi, bildirmede bir bir ikinin aranması, kurtarmada ise temel yaşam desteği basamakları işin içine girmektedir. Olay yerini değerlendirirken öncelik vermemiz gereken şey kendi can güvenliğimizdir. Daha sonrasında olay yerini geniş açıda değerlendirip var olası kaza risklerini belirlememiz gerekmektedir. Hasta ve yaralı değerlendirmesine geldiğimiz zaman hasta ve yaralı değerlendirilmesini iki aşamadan gerçekleştiriyoruz. Birinci değerlendirme ve ikinci değerlendirme. Birinci değerlendirmede yapmamız gereken şey öncelikle hastanın bilincini değerlendirmek, daha sonrasında da A, B, C'sine bakmak. A dediğimiz şey airway, havayolu açıklığının sağlanması, B dediğimiz breathing, solunumun sağlanması, C dediğimiz circulation ise dolaşımın sağlanmasıdır. Bütün bunları sağladıktan sonra ikinci değerlendirme aşamasına geçip hastayı başından başlayarak ayaklarına kadar elle muayene ediyoruz.